Balta fırlattım amına kodumun oğullarına. <laughs> I believe you got it. Lan! Lan! Left, your left, your left, you see, you left, behind you, behind, behind you. Amına kodumun oğlu duvarda. Behind you, behind you, behind you, behind you, behind you. Look behind you. Behind the stone, yeah. You dinked him, half HP now. Mi? Aa. Oğlum adam aimbotmuş.
Hile bu.
Senin o ananın amını sikeyim. Ben emek veriyorum burada. Orospu çocuğu. Ey Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah ya. İşte bak. <laughs> Oğlum bak bak. Şş. Normalde burada Big yazıyor abi. Tizyan odama girip abi bunu yapıştırmış üzerine ya. Damarını patlatacağım Tizyan'ın. Porno izledi yetmedi. Görmüyoruz mu? Nasıl görmüyorsun aga, al. Al aga. Adamlar oldu evimiz. <laughs> Seni orospu çocuğu öyle volk volk geziyorsun ha orada. Biliyordum ki soradım ben onu zaman. Adamın içine düştüm oğlum. Amın ızdırabını öldüm amına koyayım, öldüm öldüm.
Neredesin abi?
Vallahi öldüm. Aa lan dur dur dur, zemin şey var. Yerin altına kaçtım. Kaçtım kaçtım. DDoS atan arkadaş bugün mesaj atmış. Mesajda şey yazmış. Bugün Kandil'le sizin yayın açmanıza izin veriyorum yazmış. Allah razı olsun. Teşekkürler, çok sağ olsun. Adamda öyle bir taşak var <laughs> yani. Sen düşün. Adamda öyle bir taşak var yani. <laughs> Adam öyle mesaj atmış yani. Abi diyorum ya. Şaka değil yani. Şaka değil, gerçek. Muhittin. Uzaylı tarafından kaçırıldık.
Hey, you need to help me. You need to give me health. I have 1 HP. Thank you. İnsan bir gelir kalkan malkan açar. Orospu çocuğu ya.
Or two, two, two. They are pushing.
I will check tunnel.
I'm hiding under.
Amına kodum.
Coming to tunnel.